Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde Mehmet Ali kardeşimle, arkadaşımla challenge yapacağız arkadaşlar. Gümüş toptan eğer, gümüş paketten eğer siyah top bulamazsak bir tane ikonumu silecek Mehmet kardeşim. Hoş geldin kardeşim videoya.
Hoş bulduk videomuza.
Evet, şimdi arkadaşlar başlayacağız. Silver ball, gümüş toptan eğer siyah top bulamazsak bir tane ikon silecek Mehmet kardeşim. Evet, başlıyoruz, çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Affetmeyeceğim.
Affetmeyeceğini söylüyor kendisi. <laughs> Bakalım göreceğiz. İnşallah buluruz bir tane ikon. Yani ikonlar çok değerli biliyorsunuz. O yüzden inşallah dua edin arkadaşlar. Siyah topu bulalım. Siyah topu bulmak istiyoruz.
Dualar pek işe yaramayacak.
Hadi bakalım. İlk top açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Hedefimiz bir tane siyah top. Eğer o siyah topu bulamazsak bir tane ikon silecek Mehmet Ali kardeşim. Bakalım nasıl bir video olacak.
Senin ikonlarını sileceğim bugün tek tek.
İkonlarımı sileceğini söylüyor. Allah, yandık. Yandık arkadaşlar. İnşallah siyah paket, siyah topu buluruz gümüş paketten.
Bakalım bulabileceğim mi?
20 tane topumuz var. 20 toptan bir tane buluruz herhalde diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Bugün vermeyecekler sana siyah topu.
Bugün vermeyecekler diyorlar. Doğru diyor aslında. Bize hiçbir şey vermiyorlar arkadaşlar zaten.
Bugün yaktım seni. O ne diyorlar.
Arkadaşlar hala bulamadık. Yani Konami zaten bizlere hani bir şey vermeyi sevmiyor. Güzel şeyleri vermiyor bize arkadaşlar.
Bugün ikonlarını bitireceğim Enes senin.
Evet, ikonlarımı bitirecek maalesef arkadaşlar. Eğer bulamazsak.
Yedim seni.
Eyvah eyvah. Aa, gümüş geldi.
Ama
Siyah bulamıyoruz arkadaşlar. Siyah bulamıyoruz.
bugün siyah yok.
Siyah yok diyor. Konami de yok diyor. Allah, istiyoruz. Siyah top istiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Allah, yine gümüş geldi.
Muhammed
Ya 20 topta bir tane gelir arkadaşlar. İnşallah bir tane buluruz. Yani bir tane buluruz diye ümit ediyorum. Bakalım arkadaşlar. Gelecek mi? Nereye gideceğiz? Hangi ülkeye gideceğiz bakalım.
Gelmeyecek. Gelmeyecek.
Burası Fransa. Buradan bir tane siyah top gelir.
Fransa'dan gelmedi.
Hadi be, yaklaştık. Sarı top geldi.
Çok iyi. Monaco.
Sarı top geldi arkadaşlar. Golovin Monaco'dan. Allah, siyah topa yaklaştık gibi görünüyor.
Kaç top kaldı Enes?
15 topumuz kaldı kardeşim.
Gelmeyecek.
Bakalım 15 topta gelir mi? Bence gelecektir ya. Bize Konami ikon sildirtmez ya.
Gelmeyecek. Senin ikonlarını yiyeceğim. Rusya olmaz.
İkon vermiyor zaten bize. Aa, gümüş geldi yine. Ya Konami zaten bize ikon vermiyor. Bir de burada yani ikon sildirtirse ayıp olur yani.
Bakalım göreceğiz Konami sana neler yapacak bugün.
Bakalım Konami bize ceza mı verecek?
Bugün iyi gününe denk gelmişiz Konami'nin.
Yoksa ödül mü verecek? Göreceğiz arkadaşlar.
Evet, nereye geldik? Yine Fransa. Evet, Fransa'dan.
Fransa çok tehlikeli.
Aa, gümüş.
Burada korkuyorum Fransa'ya gittikçe.
Olmadı. Fransa
Yükselen bir grafik.
tabii ki çok etkili oyuncular da var Fransa'da. İngiltere'ye gidersek kesinlikle İngiltere daha da tehlikelidir.
Hayır hayır. Hayır, hayır. Türkiye'ye gelebilir yani. İngiltere olmasın da Türkiye olabilir yani.
Aa, İtalya'dan da bekliyoruz siyah top.
<laughs> Hayır.
Hayır, sarı.
Sarı geldi.
Olacak iş değil arkadaşlar. Çok çok yaklaştık. Sarı top geldi. Sarı top geliyor. Demek ki bu siyah topun habercisi arkadaşlar.
Hayır hayır. İkonları bugün yemenin habercisi bence bu.
İkonları yiyecek Konami ya. İkonlarımızı yiyecek ya. Zaten vermiyor. Bir de ikonlarımızı silerse.
Türkiye'ye gelsin.
Katar'a mı gittik? Ne yaptık anlamadım ki. Çin'e mi gittik?
<laughs>
Ha, gümüş top. Evet arkadaşlar, hala bulamadık. Maicon geldi bu arada Galatasaray'ın eski oyuncularından. Evet. Arkadaşlar son 10 topumuz kaldı. 10 topta inanıyorum bulacağız.
10 topta hiçbir şey çıkmayacak. Easy.
Bence bulacağız abi. Nereye gider bu? Hangi ülkeye gidiyor?
Ben Türkiye istiyorum ama Türkiye hiç getirmiyor.
Türkiye gelmedi, İspanya. İspanya da çok tehlikelidir.
Hayır.
Ama güldürmedi. Konami bizi güldürmedi arkadaşlar. Bir türlü güldürmedi bizi.
Konami'nin verdiği futbolcuların isimleri bilmiyor Enes. <laughs> Bugün verdiği futbolcuların isimleri bilmiyor yani.
Evet. Evet. İsimleri bile bilmediğimiz, ismini cismini bilmediğimiz oyuncular geliyor arkadaşlar.
İyi, iyi güne denk getirdik bugün.
Gümüş oyuncular, çöp oyuncular. Çöp oyuncular geliyor.
İtalya.
İtalya'dan hadi be, Sassuolo'ya gitti galiba.
Akhisar Spor'a geldi zannettim.
Akhisar'ın formasına benziyor. Sassuolo'da Feluso.
<laughs>
Nasıl bir isim ya? Feluso, Meliso, Celiso. Evet arkadaşlar. Son 8 topumuz kaldı. 8 topta bakalım bulabilecek miyiz? Çok çok merak ediyoruz. İnşallah buluruz arkadaşlar. İngiltere'ye gidiyor. Hadi be.
Ah, İngiltere'ye geldi ama gümüş top geldi.
Anladık ki aynen, gelmeyecek. Anladık ki gelmeyecek arkadaşlar. Yani ismini cismini bilmediğimiz oyuncular buluyoruz. Evet. Abi bu kadar ikon nedir ya? Bu ikon nedir abi? Bütün Japonları buraya toplamışsınız.
Bugün benim günüm.
Evet arkadaşlar, son 7 topumuz kaldı. 7 rakamı da çok uğurludur. Ronaldo'nun forması gelir mi? Hayır, Arjantin'den gelmez abi. Arjantin'den siyah top beklemiyor zaten. Yani Arjantin'den en fazla sarı top gelir. Siyah top beklemiyorum abi. Evet, son 7 top arkadaşlar.
Romero.
Mehmet kardeşim herhalde sana bir tane ikon sildireceğiz gibi gözüküyor yani.
Geliyor. Bugün ikonları silmeye geldim zaten.
Yani bugün ikonları silmeye geldi. Kardeşim sil bakalım, helal olsun.
Gelecek hafta biber yedirmeye geleceğim. Limon yedirmeye geleceğim. Bakalım.
Evet. Yine bir gümüş top bulduk. Lala diye biri.
<laughs> Lala.
Lala nasıl bir futbolcu bilmiyorum.
Evet, son 5 topumuz kalacak arkadaşlar ve hala siyah top bulamadık. Nasıl bir challenge bu kardeşim ya? İlla bizim ikonumuz mu gidecek yani? Gitmesi mi lazım? Evet, Rusya mı? Rusya'ya geldik, sarı top.
Sarı top.
Abi son topta inanıyorum ki bir tane siyah top gelecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar.
Zenit.
İnşallah Konami bizleri kırmaz.
Son 4 top.
Douglas Santos diye bir oyuncu geldi.
İkonların yemeye geldiğimi söyledim. Ve yiyeceğim.
Evet, ikonlarımızı yemeye geldiğini söyledi. Ve yiyecek gibi görünüyor.
Tek tek. Sildireceğim onları senin.
Hadi bakalım. Allah'tan bir tane ikon sildiriyoruz abi. Bir de hepsini sildirsek ne yapacağız? Evet, yine saçma sapan bir yere gittik. Maksimenko, Rus futbolcu.
Sonuç mu kaldı?
Son 4 tane kaldı. 4 tane daha açacağız. Ve ondan sonra artık ikon sileceğiz galiba.
İkon silme işine gelelim.
Büyük.
O siyah top gelmeyecek mi ya? 20 tane de gelmeyecek yani.
Abi 20 tane de gelmez mi ya? Yani çok İngiltere'den, Chelsea'den Tommy Abraham.
Polo. Sarı top.
Yani sarı top geliyor. Normalde gümüş paketten siyah top buluyorduk. Bulabiliyorduk. Ama bu sefer son 3 topumuz. Son 3 topta bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım son 3 topta bulabilecek miyiz? Çok merak ediyoruz. İtalya'ya gidiyoruz.
Hayır. İtalyan sıkıntılı.
İtalya'dan ağır yaralıyız. Sassuolo.
Akhisar Spor yine geldi.
Akhisar Spor forması.
<laughs>
<laughs> Anımsatıyor.
Gerçekten Akhisar Spor'un formasını çok benzetmişler.
Aynen, Akhisar'a da benziyor forma olarak. Mehmet bugün sileceksin ya, belli oldu yani. Bir tane ikon sildireceğiz gibi geldi sana.
Son iki top mu?
Son 2 topumuz kaldı aynen.
Yedim seni.
Yedim bizim ikonları, yedim vallahi, yedim yani.
Fransa'dan
Rusya galiba bro. Rusya mı? Ne biçim forma? Çamur. Değişik bir forma. Badana yapmışlar sanki. Boya falan <laughs> yapmışlar. Rastgele boyamışlar. Ne biçim formalar ya. Arkadaşlar son bir topumuz. Dua ediyoruz.
son topa geldik.
Evet, son topta arkadaşlar.
Yeme topa işte bu.
Son topta ikon silinecek mi yoksa kurtulacağız mı?
20 tane vermedi. Bunda da vermeyeceğini düşünüyorum.
İtalya. Ağır yaralıyız İtalya'dan.
Hayır. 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 İşte bu.
Hayır.
Yedim.
Gümüş top.
<laughs> Yedim.
Olamaz Allah'ım.
20 topta da getiremedim bir tane bile.
Benim 16 tane ikonum vardı. Şimdi bir tane sileceğiz ve maalesef arkadaşlar 15'e düşecek. Yapacak bir şey yok. Söz verdik. Gümüş toptan 20 tane top açılımı yaptık ve çıkartamadık. Yapacak bir şey yok. Zaten
Bugün benim günümdü ya.
Konami bizi sevmiyor zaten. Yani biliyorsunuz arkadaşlar. Konami bizi hiç sevmiyor.
Evet, seçeneklere gelelim hemen.
Evet. Şimdi
Kimleri silebiliriz?
dur bir dakika, buraya girmeyecektim. Pardon. Şimdi Seçenekleri veriyorum. 3 oyuncudan birini sileceksin. Del Piero mu, Fernando Torres mi, Messi mi? Düşün bakalım. Hangisini silmek istiyorsun kardeşim?
Ya şimdi futbolculara baktım mı bilmiyorum. Ben en klas bilmiyorum. Messi gibi geliyor bana da.
Messi'yi mi silelim diyorsun?
Şimdi Messi'yi de silip sana çok zarar vermek istemiyorum ama içimden de Messi geçiyor yani.
Tamam.
Messi'yi silmek geçiyor yani. Çünkü aralarında en iyisi bence Messi ama bilmiyorum.
Messi'yi silelim. Fernando... Ya açıkçası Messi ile ilk başta çok iyi oynuyordum ama sonralar bilmiyorum performans göremedim.
Silmek.
Sen bilirsin. Messi mi, Fernando Torres mi, Del Piero mu? Son kez soruyorum.
Ben Messi'yi silmeni istiyorum yani. Messi.
Messi mi? Messi'yi sileceğiz arkadaşlar.
Evet, en iyi futbolcusunu sildiğini düşünüyorum. Peki.
Yani güç olarak çok iyi. Bazen de çok da iyi oynadığını düşünüyorum ama genel olarak vasat bir performans.
Evet, Messi'yi sildiriyoruz arkadaşlar. Gelecek hafta inşallah biber yedireceğim.
Yani ne kadar oynatmasam da
Limon yedireceğim.
yok aman diyeyim ya, biber falan limon bunlar olmaz.
Bugün Messi'yi sildiriyorum ama gelecek hafta yedireceğim limonu.
Limon mu? <laughs> Limon cezalı mı bilmiyorum.
Biberi.
Limon cezalı da yapsak mı? Yok ya, çok yaptık onu zaten.
Yapalım yapalım, yine yapalım. Sen çok güzel yiyorsun limonu.
Limon mu? Limon yiyelim. Tamam. Limon cezalı bir challenge daha gelebilir arkadaşlar. Limon yeme cezalı bir challenge da yapabiliriz.
Evet. Bu futbolcuyu bir silelim, ondan sonra arkadaşlarımıza açıklama yapalım.
Evet tamam, siliyoruz abi. Yani sonuçta her ne kadar oynama.
Ben bunu hak ettim. 20 tane de denk gelmedi yani.
Bak 16.000 GP kazanacağız. Her ne kadar kadroyu almasam da tabii ki bir ikon gitti arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Mis gibi oldu.
Messi gitti. Ağır yaralıyız.
Messi serbest bıraktı.
Evet, Messi'yi sildik arkadaşlar. Her ne kadar oynatmasak da yani sonuçta bir ikon oynatabilirdik de sonradan bilmiyorum ama
Enes'in ikonlarının gitmesini istiyorsanız yorum, like atın. Ben her hafta bunların ikonlarını götüreceğim yani.
evet
Gelecek hafta Del Piero'yu götürebilirim yani.
yok aman diyeyim ya Del Piero.
Forlan'ı götürebilirim. Affetmem yani.
Evet, bu tarz arkadaşlar challenge'ların gelmesini istiyorsanız, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atın, yorumlara yazın. Bu videoya en az 250 like bekliyorum. En az 250 like bekliyorum.
250 like geldi mi gelecek hafta Del Piero'yu yerim ben.
Evet.
Ve üstüne bir de limon yediririm bunu.
Evet, duydunuz abi, kardeşim duydunuz arkadaşımı.
Yediririm yani.
250 like gelirse bu videoya arkadaşlar, 250 like gelirse haftaya veyahut da daha bir başka günde arkadaşlar daha farklı bir challenge'da karşınızda olacağız. Yine ikon silme cezalı veyahut da farklı bir oyuncu silme cezalı oynayacağız arkadaşlar. Burada videonun sonuna geldik. Mehmet kardeşim katıldığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Gelecek hafta o ikonunu yemeyi düşünüyorum açıkçası. Çok güzel oldu.
Yani ikonumuzu sildi, mutlu tabii kendisi.
Eğlendim yani. Yani 20 tane de geleceğini bile bile izlemek güzel oldu benim için.
Yani ben aslında yani 20 topta gelir diye düşünüyordum açıkçası ama maalesef yani abi 10 topta veriyordu.
Konami seni sevmiyor.
Eskiden 10 topta veriyordu. Şimdi 20 topta vermedi. Bilerek yapıyor. Bak videolarda sallıyoruz diye Konami'ye sallıyoruz ya videolarda.
<laughs> Evet.
O yüzden bize böyle bir gıcıklık yaptı Konami ama
Sen fazla sallama bence. Gelecek hafta Del Piero'nu da götürürler.
evet.
Forlan'ı da götürürler. Ondan sonra
Yani Konami'ye fazla sallamayayım ben en iyisi.
cezersin ikonsuz.
Evet.
Eline sağlık.
2 güne bir ikonlu yemeğe gelirim yani.
Messi'yi sildin. Messi'yi sildin, eline sağlık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden güzel bir like bekliyorum. Yorumlara yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
4-5 with a lens, I do the running man. 4-5 with a lens, I do the.